Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sos tarifiyle geldim arkadaşlar. Tatlı bir sos, pasta ve tatlılarınızda kullanabileceğiniz enfes bir sos tarifi arkadaşlar. Vanilya sosu. Gerekli olan malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı silme, 1 yemek kaşığı nişasta, yaklaşık 1-1,5 çay bardağı süt, 1 kutu krema, 2 tane yumurtanın sarısı, yaklaşık 5 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya. Varsa mutlaka çubuk vanilya kullanalım arkadaşlar. Eğer yoksa benim gibi alternatif olarak aroma kullanabilirsiniz. Yaklaşık 1 yemek kaşığına yakın aroma kullandım. Vanilya sosumuzun yapılışı: tenceremize nişastayı alıyoruz. Bir çay bardak süt ile nişastamızı karıştırıyoruz. Daha sonra yumurta sarılarını, bir kutu 200 gram kremayı, şekeri, vanilya şekerini ve gördüğünüz gibi vanilya aromasını ilave ediyoruz ve çırpma teliyle karıştırıyoruz. Ocağımızın altını orta dereceye açıyoruz ve sürekli kontrollü bir şekilde karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve gerçekten müthiş lezzetli bir sos arkadaşlar. Hazır kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi evde olan malzemelerden bu harika sosu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kaynadıkça sosumuz kıvam almaya başladı. Eğer katı olduysa dediğim gibi yarım çay bardak sütü de tekrar ilave edebilirsiniz. İlk etapta bir çay bardak süt kullanalım. Daha sonrasında gerekli görürseniz yarım çay bardak ilave edersiniz. Kıvamını gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir süzgeçten süzdüm. Tencerede hafiften dibi tutma olabiliyor. Onları almak için süzgeçten süzdüm ve güzelce bir sos elde ettim. Kıvamını gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bu sosu ben elmalı turtada kullandım. Servis yaparken sıcak kullanıyorum. Bu nedenden dolayı üzeri kabuk bağlamaması için şeffaf folyo koyup üzerine bu şekilde beklettim. Bu tariflerimi de arkadaşlar diğer kanallarımdan bulabilirsiniz. Müthiş lezzetli bir turta oldu. Evet, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayalım. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.